Evet sevgili dostlarım, yeni bir laptop incelemesi daha bugün karşınızda olacağız. Sol tarafımda Asus'un geliştirmiş olduğu içerisinde dokuzuncu nesil bir Intel işlemci bulunan X beş yüz yetmiş bir G D A L yüz kırk üç isimli notebook incelemesi geliyor. Hep birlikte başlıyoruz. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Bu laptopun içerisinde G T X bin elli ekran kartı var. Bu laptopumuza oyuncu laptopu demek çok doğru değil. Çünkü şöyle bir abes örnek verelim. Call of Duty Modern Warfare'e girdiğiniz zaman ayarlarda bu laptopla oynayamazsınız. Çünkü G T X bin elli ekran kartının seviyesi bellidir. Kaldırabileceği oyunlar, düzeyler bellidir. Zaten yıllardır bu ekran kartını bir sistemlerimize falan her yerde kullandık. O yüzden artık ezbere biliyoruz. Buna dayanarak söylüyorum. O yüzden bu oyuncu laptopu tagını bu laptop için kaldırmamız gerekiyor. Buna ne yapabilirsin? Günlük ihtiyaçlarını karşılarsın, Photoshop'ta çalışmalarını yaparsın, öğrencisindir, yurtta kalıyorsundur, bu gibi içeriklerde, ödevlerinde falan kullanmak istersin veya dersen ki kardeşim belli başlı ben oyunları oynamak istiyorum, eyvallah deriz, oynayabilirsin. Ben de bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bir laptopu gerçekten incelediğimizi göstermek amacıyla oyun testimiz gelecek, hoparlör testimiz gelecek, tuş sesi testimiz gelecek, bir de fan hızı testimiz var. Yani yük altında ne kadar bir ses yapıyor ve yük altında olmadan ne kadar bir ses yapıyor, bunların hepsini göreceğiz. Hepsini değerlendirdikten sonra, siz de izledikten sonra bu laptopun artı ve eksi özelliklerini hep birlikte söyleyebiliriz. Şimdi hazırsanız hızlıca başlayalım. Sol taraftan şöyle bir alıcı gözüyle baktığım zaman gayet gri bir tasarım. Fırçalanmış alüminyum yüzey bulunmuyor. Metal bir yüzey. Arka panelde aynı şekilde bizleri karşılıyor. Arka panele göz attığım zaman Asus logosunun bulunduğu çerçevenin bölümünde parmak izi kolay kolay kalmadığını gördüm ben. Bu benim için sevindirici bir haberdir. Çünkü bazı modellerde abi bir parmak izi kalıyor, Allah sizi inandırsın, çamura bulanıyor. Ya o kadar kötü bir görüntü oluşuyor ki siliyorsun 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 güzel peçeteyle, bir daha alıyorsun eline, bir daha aynı şey. İster istemez kötü bir görüntü oluşturuyor. Ben bunda inanın bütün parmaklarımı aldım, böyle daldırdım üzerine gezdirdim. Kolay kolay parmak izi kalmadığını gördüm. Bu benim için bir artıdır. Diğer tarafta ekrana baktığımız zaman on beş nokta altı inç yüz yirmi hertz bir ekrana sahibiz ve bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Full H D ekranla birlikte karşımıza çıkıyor. Ben de buraya tek tek notlarımı aldım. İçerisinde bazı yerleri tik attım. Önemli olan yerlere, onlardan sizlere bahsedeceğim şimdi. En başta dedim ki dokuzuncu nesil yeni bir işlemci var. Peki ne var içerisinde? Intel i beş dokuz bin üç yüz H işlemcisi bu modelde bulunuyor. iki nokta dört gigahertz base clock, dört nokta bir gigahertz'de boost clock hızlarına sahibiz. Turbo Boost teknolojisini zaten biliyorsunuz. Laptop yük ihtiyacı olduğu andan itibaren Turbo Boost'u kullanarak iki nokta dörtten dört nokta bire kendisini rahatlıkla çıkartabiliyor.
İşlemcimiz kırk beş watt T D P değerine sahip. Az yakar çok kaçar hesabı. Çok minimalist tasarlanmış ve ekran kartı da bin elli olduğundan dolayı şöyle düşündüm ben. Abi dokuz nesil bir işlemci var bu laptopta. Evet. Dedim ama neden güncel bir ekran kartı kullanmamışlar? Yani Nvidia'nın güncel serilerinden bir model daha kullanabilirlerdi. on altı elli mesela. bin elliden daha iyi mesela. Ama bu tabii ki tasarlama aşamasıyla alakalı bir durum. Ona bir şey diyemeyeceğim. Artıdır eksidir zaten testlerde göreceğiz. Bilgisayarın ben içini açtım. Komple. Arka paneli söktüm. Laptop inceleyeceksek her şeyine bakmamız lazım. Şeffaf olması gerekiyor. İlk gözüme çarpan detaylardan bir tanesi RAM tarafı. RAM kısmı boş arkadaşlar panelde. Neden? Şimdi şöyle diyeceksin. Kardeşim bunda RAM yok mu o zaman? Var. sekiz gigabayt D D R dört iki bin altı yüz altmış altı megahertz hızında çalışan dahili bir bellek bulunuyor. Sen istersen ilerleyen dönemlerde bir sekiz gigabayt daha RAM alarak bunun arkasını açıp takabiliyorsun. Yani on altı gigabaytı yükseltebiliyorsunuz. Hemen yan tarafında, hemen yan tarafında bir tane beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D var. Bak burası çok güzel gerçekten. Yani normal S S D koymamışlar. Daha yüksek okuma yazma hızlarına sahip bir M iki S S D kullanmışlar. Ve bu M iki S S D'nin de ben içini açtım yine. Baktım Intel marka bir M iki S S D. Gayet güzel. Burasını beğendiğimi söyleyebilirim. Depolama tarafında yine kardeşim bana beş yüz on iki gigabayt yetmeyebilir dersen ilerleyen dönemlerde hemen altında bir slotumuz var. Bu slota bir hard disk veya S S D takarak burada güçlendirebilirsin. Depolama tarafında seni biraz daha özgür bırakmışlar. Yani laptopumuzun içi yükseltmeye açık sevgili arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeceğim. Ekran kartımız dedik ki bin elli. Yani bunun üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Zilyon tane zaten video yaptık. Sadece oyun içerisine girdiğimiz zaman ekran kartı kullanım oranıma, sıcaklığıma, işlemci kullanım oranıma, F P S'imin ne kadar maksimum aldığını ve ortalama ne kadar değerde seyrettiğine dikkat edin. Not olarak lütfen siz de ilerleyin. Klavye kısmına gelmek istiyorum. Klavyemiz low profil tuşlara sahip. Gayet güzel, minimalist tasarlanmış ve üç kademeli olarak beyaz ışık arttırabiliyorsunuz. İstersen komple kapatıyorsun, istersen de o beyaz ışığın şiddetini ayarlayabileceğin F N kombinasyonu üzerine yerleştirmişler. Tuşlara ben bastığım zaman gayet böyle sessiz, rahat çalışabileceğin, her yerde kullanabileceğin bir tuş tasarımı. Bazı modeller var çıt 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 sesler çıkartıyor. Bunda öyle bir muhabbet olduğunu sizlere söylemeyeceğim. Bir siz de duyun. Bakalım klavyenin tuş sesleri nasılmış, hep birlikte bir görelim. Ben böyle tuşları seviyorum. Çünkü evimde kullanamıyorum ben. Mekanik klavyelerde kafam ağrıyor ve ister istemez arkamda oturan insanlar bir şeyler fırlatabiliyorlar. Haklılar da yani, bir şey diyemiyorum. Çünkü rahatsız oluyor insanlar. Bu gibi tuşları çok daha seviyorum. Çok daha iyi olduğunu düşünüyorum şahsen ama mekaniklerin performansıyla bunları kıyaslayamayız tabii ki.
Bir de işin hoparlörü kısmı var. Ben bu laptopu aldıysam bazen film izleyeceğim, bazen oyun oynayacağım, bazen kulaklık takmayacağım. Bu herkesin fantazisi farklıdır. O yüzden hoparlör de önemli. Yine içini açtığımız zaman sağ ve sol tarafta iki tane hoparlör yerleştirmişler arkadaşlar. Bunlar ses seviyesi olarak gerçekten iyi bir ses kalitesini bana vaat ettiğini söyleyebilirim. Desibel olarak seksen dokuz doksan biri gören bir desibel oranına sahip. Şimdi bir ses testi yapalım. Hoparlörleri bir görün. Ne kadarlık bir yüksek desibele çıkıyormuş. Siz de bir kulaklık takarak dinlerseniz daha verimli olabilir. Şimdi sırada sevgili arkadaşlar ne var? Bir diğer testimiz, laptopumuz yük altındayken fanlar hızlı çalışmaya başladığı andan itibaren nasıl bir ses çıkartıyor? Bazı modeller vardır, hatırlayın. Laptop bir çalışmaya başlar, sesten böyle şey yapamazsın. Kulaklık takmak durumunda kalabilirsin. O da bir eksi oluşturabiliyor. Bir fanların seslerini hem yük altında hem de boştayken bir dinleyin bakalım nasıl oluyormuş bir görelim. Buraya kadar bir soru işareti aklınızda kaldıysa lütfen videoyu durdurun. Yorumlar kısmından bana yazın. Ben de tek tek hepsini cevaplayacağımı sizlere söz vereceğimi söyleyebilirim. Şimdi en merak ettiğiniz bölüm var. Oyun testleri. Bir sürü oyun hazırladım. Oyun içerisinde performanslarınıza bakalım. Sıcaklıklarımı lütfen takip edin. Laptoptaki en önemli kısım burasıdır çünkü. Sıcaklıkları da not alarak ilerlerseniz iyi olur. Bir oyun testinin performansına başlayalım. Sevgili arkadaşlar, şu anda G T X bin elli laptopumuzun F P S testini birlikte gerçekleştireceğiz. İlk oyunum C S G O. Oyunlarıma geçmeden önce şunları sizlere söyleyeceğim. Ekran kartı kullanım oranımı takip edin. İşlemci kullanım oranımı takip edin. Sıcaklıklarımıza bakın. Hem işlemci hem ekran kartımız ve F P S değerlerimize dikkatlice bakın. Şimdi ayarlarımı bir göstereyim. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen ve çok yüksek ayarlarda oynuyorum şu anda. Şunu söyleyeceğim. bin dokuz yüz yirmiden düşüreceğim. bin yirmi dörde de alacağım. Çünkü hep diyorsunuz ki bin yirmi dörde alalım. Biz orada oynuyoruz. Bakalım orada neler verecek. Şimdi ufaktan bir başlayalım. Hayırdır kardeş? Güle güle. Şu anda almış olduğum F P S yerim ultra ayarlarda C S G O'da. Ayağından vurdum, adam ölmedi. yetmiş iki altmış dokuz F P S civarında seyrediyoruz. Güle güle. Bir kişi daha vurduktan sonra şimdi ayarlarımı bin yirmi dörde çekeceğim. Evet, şimdi ayarlarımızı çekelim bakalım neler olacak. Ayarlarımı çektim. Şuradan hemen göstereyim. Görüntü ayarları bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmide oynuyoruz. Yüksek ayarlardayız sevgili arkadaşlar. Şimdi F P S'imiz tabii ki daha çok artmış durumda haliyle. Oh.
Nereye kanka? Şu an kolsuzun dibini yaşıyorum ya. Güle güle. Evet, güzel. Sevgili dostlarım, sıradaki oyunumuz P U B G. bin elli laptopumuzda P U B G oynayacağız şimdi. Ayarlarımı hemen göstereyim. Ayarlar bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, çok düşük ayarlarda oynuyoruz. bin elli laptopumuzda. Bakalım bizlere neler verecek. Şunu da kapatalım. Evet. Gelen giden yok herhalde. İndik ama aşağı. Şu anda ekran kartı sıcaklığım yetmiş derece, işlemci sıcaklığım yetmiş dört derece. Güzel. Beklediğimiz, istediğimiz değerler. F P S anlamında tabii ki G T X bin elli laptop'tan çok böyle bir e, ahım şahım üstün bir performans beklemeyin. bin ellinin performansı bellidir arkadaşlar. O yüzden biz de günümüz oyunlarını P U B G olarak hani diğer oyunlarla beraber oynamaya çalışıyoruz. Ne yapabiliyoruz diye. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksenden düşürdüğünüz zaman daha iyi bir F P S alabilirsiniz çözünürlük düştüğü zaman. Bu da bir çözümdür böyle bir laptopta aldığınızda. Hatta şimdi deneyeceğiz. C S G O'da olduğu gibi. Karşıya geçeyim. Ayarlarımı hemen biraz daha çekeceğim. Şöyle bir kenara pusalım abi. Çok kenar oldu ya zaten. Hiç görmezler beni şu anda arkadaşlar. Hiç görmezler yani. bin üç yüz altmış çarpı yedi yüz altmış sekize alıyorum şu anda. Evet, şu anda ayarları hemen tekrar göstereyim hızlıca. bin üç yüz altmış çarpı yedi yüz altmış sekiz çok düşük ayarlarda oynuyoruz sevgili arkadaşlar. F P S'imiz fırladı biraz da tabii ki. Şu anda seksen dokuz doksan bir F P S civarında alıyoruz. Çekilin yoldan. Güzel. Patlamada da herhangi bir drop girmedi şu anda. Yanar mıyız acaba burada? Yanmıyor, ne saçma. Dostlarım, sıradaki oyunum Rainbow Six. Rainbow'da bin elli ile neler yapabileceğiz bakalım. Options'a geldim. Display bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen. yüz yirmi hertz'de oynuyoruz ve V-Sync kapalı. Herhangi F P S'im sınırlanmış yok. High ayarlardayız. High, medium, high, medium olarak ben şuradan direkt high'ı seçtim arkadaşlar. Yüksek ayarlarda oynuyoruz. Bakalım neler olacak. Şöyle bir hızlıca ilerleyelim abi. Şu anda ekran kartı sıcaklığım yetmiş bir derece. İşlemci sıcaklığım yetmiş üç derece. Güzel. Şuradan girebiliriz herhalde. Almış olduğum F P S değeri seksen. Kimse yok. Korktum lan. Allah.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Kör ol. Allah. Güzel abi. Şu anda doksan F P S, seksen iki F P S civarında seyretmeye devam ediyoruz. Allah. Ah! What the hell? Güzel. Rehineyi kurtaralım. Sıra Fortnite'da. Yine ayarlarımı hemen göstereyim. Ayarlar bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen ve düşük ayarlarda oynuyoruz sevgili arkadaşlar. Her şeyi kapatmak durumunda kalıyorsunuz bin elli laptopta. Yani şu anda yüz beş F P S alıyor evet. Ama şunu söyleyeyim, e, orta ayarları ve bir üstüne aldığınız zaman takılmalar, donmalar yaşanabiliyor. Ama bu ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Havada sadece atlarken biraz e, düşükteyken bile drop girebiliyor. İsterseniz çözünürlüğü düşürüp o şekilde de oynayabilirsiniz. Ama şu anda vermiş olduğu F P S yüz bir gayet güzel. Yani yüz F P S'te siz düşük ayarlarda Fortnite'ı oynayabiliyorsunuz. Bizim vatandaşlar karşı tarafa gitti. Aa, haritaya bakalım, ters gidiyoruz ama sıkıntı yok. Şuradan birkaç tane şey basayım kendime. Şu silahı hiç sevmiyorum. Tırırt tırırt tırırt. Öbür silah daha güzel. Bam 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 diye vuruyor böyle. Fortnite'ı ben ara sıra oynuyorum evde. Ee, bazen sarıyor. Sevmeyen arkadaşlarımız var, seven arkadaşlarımız var ama tabii ki herkesin tercih sebebidir. Bu kadar çok milyonlarca insan oynuyorsa bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. Saygı duymak lazım. Baksana bende kostüm bile var. Kostüm var, bıçaklar var. Ey yavrum. Bir dakika. Allah. Benzinlikte şeye denk geldik. Üstünü arayalım. Aa, bir daha var burada. Kanka siz niye yaramazlık yapıyorsunuz ya? Oo, çıkan silaha bakar mısın? A W P çektik adamdan. Dostlarım sıradaki oyunumuz Apex Legends. Ayarlarımı hemen göstereceğim başlamadan önce. Settings bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, dört gigabayt V RAM ve low ayarlarda oynuyoruz. İsterseniz siz bunu ortaya çekebilirsiniz. Adam mı girdi içeri? Korktum yemin ediyorum bak, adam geldi zannettim ya. Şu anda ekran kartı sıcaklığım yetmiş bir derece, C P U sıcaklığım yetmiş yedi derece değişiyor. Ekran kartı kullanım oranım yüzde doksan sekiz, işlemci kullanım oranım yüzde kırk iki. Bunları size ara ara hatırlatıyorum ki oraya bakmayı ihmal etmeyin. Sadece oyun içerisinde F P S önemli değil. Bu kullanım oranları da önemlidir arkadaşlar. Allah.
Hayır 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 hayır. Lan ne ateş etti adam ya. Benim can bulmam lazım acil. Lan bir tane can yok mu ya? Kaç baba. Şu an almış olduğum F P S değeri altmış sekiz yetmiş civarında seyrediyor. Herhangi bir dropla falan karşılaşmadım. Üstten atladığınız zaman her zaman oyun içerisinde F P S biraz düşer. Orada kırkları kırk beşleri falan gördüm arkadaşlar ama oyun içerisinde gayet sakin, güzel ilerliyor. Adam sağlam silah bulmuş. Biz daha can bulamadık. Kafayı yiyeceğim ya. Bu arada şunu söyleyeceğim. Laptop şey konusunda, fan konusunda çok fazla böyle ses yapan, e, harıl harıl çalışan bir şeye sahip değil. Onu belirteyim. Vay anasını, bir can bulamadık ya la. Dostlarım son oyunumuz Rust. Rust'ı da çok fazla oynuyoruz. Hayatta kalma oyunlarından bir tanesi biliyorsunuz. Şimdi ayarlarımı hemen göstereceğim sizlere. Options'a geldim. Screen bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Exclusive ayarlardayız. F P S limitimiz iki yüz kırkta bir limit yok aslında. Grafikte orta ayarlarda. Şu ortalarda görüyorsunuz şu anda. Screen kısmını gösterdim. Efekt kısmında da şuralar kapalı. İsterseniz açabilirsiniz ama açmanızı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten bin elli bir laptopta oynuyoruz. Şu anda almış olduğum F P S değerim altmış beş civarı seyrediyor. İyi, güzel. Ekran kartı kullanım oranım yüzde yetmiş dört, işlemci kullanım oranım yüzde kırk dokuz. Ekran kartı sıcaklığım yetmiş bir, işlemci sıcaklığım ise yetmiş iki derece. Allah. Şurada birisi var, gördünüz mü? E kardeş bizde silah yok, adamlarda silah var. Nasıl olacak bu iş? Şuradan gidersek belki bir şeyler yapabiliriz. Belki. Söz vermiyorum belki. Ama gördünüz mü adamı? Nerede lan bunlar? Lan öleceğiz lan. Evet dostlarım, bütün testlerimi tamamladım düşünüyorum. İçerisini zaten tek tek açtım. Son not olarak şunu söyleyeceğim. Eğer ki laptopunuzu içerisini açmak istiyorsanız, vidaları söktünüz ya, işte öyle bitmiyor. Kapağı kıran arkadaşlarım var, zorlayan arkadaşlarım var. Bizim başımıza da geliyor. Skratezlerin altında iki tane daha vida var. Bu laptop için konuşuyorum. Bazı laptoplarda da var. Gizlenmiş vida deriz biz onlara. O skratezleri sökmezseniz kapağı kaldıramazsınız. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu laptopun artılarından da bahsettim ama bir eksi özelliklerinden bahsetmek gerekiyor. Neler olsaydı dediğim birkaç yer var. Onları da söyleyeyim. Birincisi, bu laptopun şu anda piyasa satış fiyatı çeşitli e-ticaret sitelerinde beş bin yedi yüz T L'den başlayan fiyatlarla satılıyor. Evet, baktığın zaman Intel dokuzuncu nesil bir işlemci var. M iki S S D'miz var. Yükseltmeye müsait, güzel. Ama ekran kartı tarafına baktığımda ise burada seviye değişiyor. Çünkü altı bin T L'lik bir laptop segmentinden bahsedersek modellerde karşımıza çıkabiliyor. Ama işlemci tarafında tabii ki dokuzuncu nesil Intel bir yeni işlemci var. Burada kıyasladığımız zaman keşke dedim bin elli yerine böyle on altı elli tarzı yeni nesil bir ekran kartı kullansalarmış, tadından yenmezmiş, güzel olurmuş. Ama fiyatın yükselmesinin ardında Ne yazık ki dolar kuru var. Şu anda günümüz koşulunda dolar fiyatına baktığımızda ise bir dolar altı nokta altmış seviyelerine gelmiş durumda. O yüzden bu ürünlerin fiyatları da ne yazık ki artıyor. Yani buradaki eksiği ben bin elliye verebilirim ama fiyat konusunda bir eleştiri yapamayacağım ne yazık ki. Günümüz koşulları şu anda belli. Şimdi batarya kısmına geldim. İçerisinde lityum polimer bir batarya var. Bunu prizden çıkarttığınız andan itibaren kullanmaya başladığınızda webde geziniyorsun, tarayıcıda falan filan işlerini yapıyorsun, Photoshop falan açtın diyelim. Örnek veriyorum tabii ki. Ortalama sana bir saat kırk dakikalık bir süre sunuyor. Aslında bu oldukça az söyleyebilirim. Batarya konusunu biraz da iyileştirebilirlerdi. Yine kasayı ben arka tarafını açtığım zaman sağ alt kısımda siyah bir batarya kısmı bizleri karşılıyor. Gönül isterdi ki böyle üç saat, dört saat bir kullanım ömrü sunsaydı bizlere. Biraz daha bu tarafta iyileştirme olsaydı şahsen daha iyi olabilirdi. Evet sevgili dostlarım, bugün sizlerle birlikte Asus'un G T X bin elli ekran kartına sahip ve dokuzuncu nesil Intel işlemcisi bulunan laptopu birlikte inceledik. Aklınıza soru işaretleri kaldıysa lütfen yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.